Merhabalar, bugün sizinle birlikte Tefal Explorer seri 75 robot süpürgede paspas işlemi nasıl yaptırılır, ön hazırlığı nasıldır onu inceliyor olacağız. Öncelikle paspas işlemi yaptırabilmek için kutunun içerisinde şöyle bir su haznesi çıkıyor. Şu siyahla gördüğünüz kısımlar aslında cırt cırtlar. Burayı paspas bezini takıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz noktalar ise aslında süngervari olan bu parçalar içerisinde doldurmuş olduğunuz suyun bezin üzerine akmasını sağlıyor. Bezin üst kısmı buraya geldiği için aslında buraya akan su robot süpürgenin hareketiyle birlikte arka kısımlara doğru dağılıyor. Şöyle ön kısmına geldiğimde şu open yazan kısımdan içerisine su dolduruyorsunuz. Çok fazla su almıyor. Bir hazne ile yaklaşık 20 metrekare alanın paspasını gerçekleştirebiliyorsunuz. İçerisine kesinlikle deterjan konulmuyor. Bu deterjan biliyorsunuz şu süngerler akışkanlıktan dolayı şu süngerlerin tıkanmasına ve onların zarar görmesine sebebiyet verebilir. Sıcak su koymuyorsunuz. Kesinlikle çeşitli temizlik malzemeleri vesaire koymuyorsunuz. Sadece su koyuyorsunuz içerisine. Ben nasıl yaptığımı söyleyeyim size. İçerisine sadece su koyuyorum ve bezini deterjanlı suyla nemlendirerek kullanıyorum ki paspas sonrasında güzel bir koku bırakıyor etrafta ve daha iyi temizlediğini düşünüyorum açıkçası. Hemen bezini göstereyim size. Şöyle bir bezi var. Gördüğünüz üzere az önce de paspas yaptırdım zaten. Yıkamama rağmen o bayağı eskidi bez. Bu bezi şu bezin şu iç kısmında göreceğiniz üzere paspas haznesinin üzerine takabilmek için bir çıkıntısı var. Öncelikle bunu üst kısımdan geçirmeniz gerekiyor. Şu an hem çekim yaptığım için biraz zorlanıyorum ama şu şekilde takarak cırt cırtlarını yapıştırıyorsunuz. Kutunun içerisinden 2 adet bez çıkıyor. Fakat bu bir tık daha sert olduğu için daha iyi temizler düşüncesinde ben bunu kullanıyorum. Çok da detaylı bilmiyorum açıkçası hangi bez niçin kullanılmalı. Gördüğünüz üzere bezimizi taktık. Şimdi robot süpürgesine montajını yapacağız. Şu görmüş o çok basit bir montajı var. Şu gördüğünüz tırtıklardan, klipslerden robot süpürgenin altına montaj işlemi yapılıyor. Ben şöyle hiç robot süpürgesini kaldırmadan ileriye doğru iterek montajını yapıyorum. Şu an montajı yapıldı. Robot süpürgemizi kaldırarak altından bakalım. Gördüğünüz üzere şu an montajı yapıldı.
Şimdi deneme aşamasına geçelim. Tefal Explorer seri 75'in paspas performansını birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere robot süpürge ilk olarak köşelerin paspas işlemini bitiriyor. Bu tabii ki süpürme işlemiyle aynı anda yaptığı bir işlem. O yüzden öncelikle süpürüyor, arka kısımda bulunan bezle paspas işlemini gerçekleştiriyor. Ben burada bazı noktaları robot süpürge giremediği için gizledim. Daha doğrusu oralara sanal duvarlar koydum. Fakat açıkçasını söylemek gerekirse toz alma işlemi harika bir şekilde gerçekleştiriliyor robot tarafından. Çok ağır kirler, belki ağır kirler için çok fazla uygun olmasa da günlük temizlik için gayet yeterli bir ürün. Haznesinde bulunan su ile yaklaşık 20 metrekare alanı paspasını rahat bir şekilde yapabiliyor. Ve bu 20 metrekarede hiçbir alanı es geçmiyor. Özellikle bu odayı seçtim. Paspaslı yüzeylerin parlayarak daha net belli olabilmesi için. Birazdan göreceksiniz, hiçbir noktayı es geçmeden odanın tamamının paspas işlemini bitirmiş olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere neredeyse odanın tamamının temizliğini bitirmek üzere. Özellikle çalışan çiftler için harika bir cihaz. Şu an temizliği tamamen bitirdi ve şarj istasyonuna gidiyor. Evet arkadaşlar, deneme videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.